Toros bilirsiniz değil mi? Toros arabalarını. İşte biraz masraflı olacak. Olsun diyor başkanım. Bir geç, geçiyorlar işin başına. Şu da lazım, bu da lazım, o da lazım derken üç tane Toros parası laboratuvarı. Yani bugünün parasıyla güzel bir şey.
Ama hala kullanılıyor yani daha o laboratuvar.
Ve hizmet veriyor şu an yani.
Önemli olan bu.
O
Ama karşılığını duayla aldınız
Nurali.
Aynen,
zaten.
Nurali.
aynen orada.
Efendim dayı.
Ne yapıyorsun?
Domda
Sen Özbekistan, Özbekistan neresindensin sen?
Samarkand.
He?
Tamam.
Samarkand.
Semerkant. Semerkant.
Semerkant'tan.
Evet.
Bak burada hemşerim var bir tane.
Harazmi.
Ama Harazmi'li.
Bir de Bişkek'te var diyeyim başkanım.
Bişkek'li kim var?
Ben varım Bişkek.
Ya sen Bişkek gidip geleyim canım sen şey. Tamam bakalım Nurali.
Tamam tamam.
Benim e, hayvanlar var. Hayvanlar bakan çocuk da şey Özbek. Ama iyi yani. Orada sizin altın dişi benzer, altın kaplamaya benzeyen bir var. Ne onun adı? Dişleri altın değil de sarı dişler yapıyorlar.
Sarı dişler oluyor ya. Orada normal kaplamaların geneli öyle başkanım.
Hayır, altın görünüm vermişler ama altın değil yani.
Altın değil, kaplama.
Ne ismi o?
Diş dönümü.
Dış protez o şeyler ya.
Değil. Komple üstünü kaplıyorlar mesela altın gibi. Karşıdan baktım altın gibi yani.
Olur bilmiyorum hocam.
Gözümüzde canlandı. Benim gözümde canlandı siz söyleyince ama o altın değil miymiş? Ben altın
Değil
Altın değil.
zannediyorum.
değil onlar şey kaplama.
Ben de altın zannediyorum. Dedim yirmi iki yaşında dedim.
Kaplama o.
Hep dişleri sen ne yapıyorsun altın diyorum. Hiç seslenmiyor. Gülüyordu bize. E, geçen dişçiye gittik, diş ağrımış. Dedi bu oraya Öz, Özbekistan'a mahsus dedi.
Öyle mi?
Orta Asya'da genelde öyledir başkanım.
Yani e, biz iki tane Özbek nikahı yaptık. Özbekistan'dan bize hediye getirdiler. Yani buradan buradan damat bulursanız sizin nikahı da yaparız yani.
Üçüncü mü olsun başkanım? Olsun mu üçüncü? <laughs> Öne yak olursanız.
E tabi e, yok.
Hemen diyor. Kızımız yüksek lisans yapıyor.
Belediye
Şimdi görücü usul yok galiba. Herkes e, biliyorsunuz kendileri beğeniyorlar, diyorlar. Biz de yani e, düşen görev neyse biz onu yapıp gideriz.
gençlerimiz çeşitli bölümlerde okuyorlar başkanım. İlahiyat var. Ondan sonra Çağdaş Türk lehçeleri var. Öğretmenlik okuyanlar var.
Siz yüksek lisans mı yapıyorsunuz?
Fizik okuyanlar var.
Evet. Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatları bölümünde yüksek lisans yapıyorum.
Denkleştirme alacaksınız mı?
Bunların denkliğe ihtiyacı yok başkanım bunlar.
Var Özbek diye.
Yok.
Yok mu?
Buradan aldığı için diplomayı denkliğe ihtiyacı yok.
Yani, tamam, yüksek lisansı buradan alacak.
Hı hı, tabii.
Ha.
Kızımız Çat'tan geldi.
İnşallah.
İşte hemşirelik okuyanımız var. Eğitim fakültesinde olanımız var. Davetinize çok teşekkür ettik. Heyecanlandık, geldik başkanım.
İyi, yarın e, yaylaları gezecek olsan sabahtan yukarıda çıkarırız yani sizi. E, Kartal Gölü, e, Topuklu Yaylası.
Başkanım bir kurum aracıyla geldik.
Kahvaltıdan sonra
Kurum aracı oraya çıkmaz bizim Gençlik Sporu.
kurum kimin? Ararız, ararız.
Sprinter.
Ne demek çıkmaz ya?
Hayır. Kaldırmaz yani o yokuşu çıkabilir mi araba?
Çok ayıp yani.
Tamam.
Ayıp olmuş insan.
Estağfurullah.
Ya koskoca ıssız o ya. Ya e, önünden traktör nasıl çıkması?
Tamam öyle de olur. Olur tamam.
Değil mi? Şey, e, en azından toplu gelsinler.
İyi olur aslında başkanım ama.
Yok.
Bir
Ama sanki yarın yağış var diye biliyorum.
Evet, yarın yağışlı.
Orada yağmıyor yağmur. Kar yağıyor oraya.
Evet hocam, kar
Oraya kar yağıyor, kar yağarsa.
Ya Sakarya tamam o zaman.
Ya
Gelirken çok kar
Karsız
buz tutar
istiyordum.
Biz istiyorduk hocam.
yağmaz.
Yani Denizli'ye geldiğimizden beri hiç kar görmedik. Yani biz geçen sene geldik.
Tamam, karı kar yine görmeyeceğiz. Görecek olsanız yukarı çıkarız.
buz görürsünüz. He.
Yokmuş var.
Yok yok, kar var şeyde. Çerçeke'nin öbür tarafında var.
Olabilir.
Kartal yokmuş dün de. Dün Kartal'a gittiler arkadaşlarımız.
Ne?
Dün Kartal'a gitti. Kartal da yok.
Kartal'ın merkezde yok, karşılarda var. yüz metre çıkarsanız, yaya yürürseniz kar görürsünüz yani.
Sırtında vardı be. Ama işte yürüyemezsiniz soğukta.
Şimdi
Ne yürümeyecekler bunlar? Yumurtadan mı çıktınız ya?
Bizim kızlarımız biraz narin başkanım. Prenseslerimiz gibi.
Alışırlar, alışırlar.
<laughs>
Her şeyin bir ilki vardır. Yani yarın kar görsünler, en azından Çıralı tarafına gideriz.
Evet.
Yani biz de gider, ben de giderim. Sizin e, şey önünden gideriz.
Başkanım, kızlarımız bugün size emanet.
Yok ya bir, e, bir harcamana açacağım şey yok.
Evet.
Canlı müzik istiyorsunuz mu akşam?
Evet.
Olursa çok. <laughs>
Türkü kim söyleyecek? Özbek'ten başlarız sen.
Tamam, ben söylerim.
Başkanım Cihan şey göndermiş.
Tamam. O zaman e, tamam, siz söyleyecek olsanız biz bir canlı müzik şeysi, o orkestra kuralım oraya.
Biz mi söyleyeceğiz? Bizler mi söyleyecek?
Karaoke mi yapacağız?
Evet.
Evet.
Tabii.
Şöminenin başında başkanım söylettirdi sırayla.
Enstrüman mı var başkanım?
Yok, enstrüman yok, orkla, sazla.
Karaoke.
Ha, olsun.
Öyle bizim burada başka sipsi çalan var, o uymaz kızlara. Şimdi e, şey kabak kemanı var, o da uymaz. En güzel sipsi şeyle, sazla, şeyle e, artık biz sazla orada.
Yok, koro halinde söyleriz yani.
Allah bakın işte koro mu söylersiniz, tek tek mi söylersiniz, tek solistlik mi yaparsınız, o sizin bileceğiniz bir şey.
Çok güzel olur başkanım. Çok teşekkür ederiz.
Ya normal biz yapmıyoruz, ben misafirler var diye yapıyorum ya.
Evet.
Kızlar Başkan Bey yeşil siyah seviyormuş. Ee, ona göre söyleyelim.
Yok fark etmez, ben şey olarak dedim, biz tabii Denizli'yiz, Denizli Spor olması tercihimizdir.
<laughs> Denizli Spor.
Normalde Galatasaray tutuyoruz da ama Galatasaray'ın arkasına asmam yani boynumu.
Değil mi?
O zaman Denizli Spor'da beni dövse olur yani.
Estağfurullah. O bizim orada olur başkanım. Trabzonluyum ben de.
Neresi Trabzon? E, orada olur tabii.
Merkezköy başkanım. Orada Fener forması giyerseniz
Orada ikinci kanalları görürseniz, Fener forması giyerseniz dayağı yersiniz yani.
yani dayak demeyelim de tepki alır diyelim. <laughs>
Tabii Trabzon, e, çok arkadaşım var benim Trabzon'da.
Kızlar bir açıverin arayı.
Efendim? Biz Fatma Yıldız Hanım
Aynen.
Orada bir bir şey vardı ama ben
yurdundan geldik. Ee, öğrencilerimiz Pamukkale Üniversitesi'ne bağlı çeşitli bölümlerde okuyorlar.
Az önce
Sen onu içsen arkasına ararsın.
Başkan Bey'in daveti üzerine geldik.
Onu içeceksin arkasına ararsın.
Ee, burada Kızılcaağaç İlk ve Ortaokulu'nda etkinlikler yaptık gün içinde.
Bir, bir deneyin isterseniz. Bir deneyin isterseniz.
Kaymakam Bey'i de ziyaret ettik. Şimdi Başkan Bey'in halini hatırını sormaya geldik.
Teşekkürler.
Eşim de çok e, hasreten selamlarını iletti. İl müdürümüz de öyle. Eşim de e, biz de gidelim diye o da heveslendi.
Yeni getirmeliyiz.
E şimdi bu ortama uymaz biz ailecek yine geliriz başkanım.
Olur.
Bir turizme bir katkı sağlamış olalım hem.
İnşallah.